Çevre temizliğine dikkat edilmesi olduğunu düşünüyorum. Bence en önemli kriter bu.
Fiyatı uygun bazı kafe falan o tarz bir yerler açabilirler.
Vallahi önceliğimiz bu. Güven. Toplumda güven.
Yani çok bir şey beklemiyorum aslında. <laughs> Hani düzgün yönetsin daha iyi.
Hakka, hukuka uygun yönetim.
Kayseri'de belediye başkan adaylarından hangi projeleri bekliyorsunuz?
Yani ulaşımda tabii daha rahat bir ulaşım bekliyoruz. Ya gençlere yönelik var ama yani tabii <laughs> paranız varsa bu var. Diğer taraftan da trafik dediğim gibi sıkışık yani. Gençlerin tabii daha sosyalleşebilmesi için belki bir takım çalışmalar yapılabilir.
Kayserili değilim. Herhangi bir siyasetle de ilgilenmiyorum. Bir beklentim de yok açıkçası. Çünkü öğrenci olarak sürekli şehir değiştiren bir insan olduğum için bir yerde bir yerin sosyal ve işte ne bileyim kültürel aktivitelerden, faaliyetlerinden %100 yararlanabilen bir insan değilim. Ama tabii ki belediyecilik olarak işte en basiti ve bence en önemlisi çevre temizliğine dikkat edilmesi olduğunu düşünüyorum. Bence en önemli kriter bu. Depremle alakalı zaten Kayseri'de deprem bölgesi ilan edildiği için bu çok önemli bir unsur. Bence bütün evlerin kesinlikle depreme dayanıklılık testinin yapılması lazım. Bunu hem bireysel olarak yapılmalı hem de devlet aracılığıyla belediye tarafından yaptırılması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Hani o deprem konusu çok ayrı bir konu tabii ki. Onun haricinde de Kayseri gerçekten gençlere yönelik aktiviteler konusunda, daha doğrusu sosyal aktiviteler konusunda oldukça zayıf bir şehir. Bununla alakalı iyileştirme projelerinin yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Şu toplu taşıma işine el atabilirler. Çok dolu oluyorlar. O yüzden böyle daha fazla araç duraklara yönlendirebilirler. Sonra böyle ücretsiz, tabii gençlerin hali biraz <laughs> malum. Ücretsiz böyle oturabileceğimiz ya da fiyatı uygun bazı kafe falan o tarz bir yerler açabilirler. Ya var ama genelde böyle dayılar falan oluyor. O yüzden bir de gençler için de açabilirler böyle yerler. Onun dışında yok. Mesela açıktan okuyanlar için de benim annem de açıktan okuyor. Onun için de para ödüyorlar. Ya bana çok saçma geliyor eğitim için para ödemeleri. Eğitim gençleri ya da okuma yazma bilmeyenler, ne bileyim eğitim görmeyenleri eğitime teşvik etmek istediklerini söylüyorlar ama bunların paralı olması çok saçma. Mesela test kitapları falan bunlar çok pahalı. Bilmiyorum, çok pahalılar. Kütüphanelerde de var tabii ki ama yani çok da bir imkanı yok. Nasıl diyeyim, eve götüremiyoruz orada. Sadece çözüp şey yapabiliyoruz. Bunun gibi şeylere biraz daha önem göstermeleri çok iyi olur.
Vatandaşa sahip çıkılmasını istiyoruz. Hırsızlığın önüne geçilmesini istiyoruz. Vallahi önceliğimiz bu. Güven. Toplumda güven. Yani bence temel öncelik bu. Bütün vatandaşlar açısından ben aynı şeyin öncelik olduğunu düşünüyorum. Temel öncelik olduğunu düşünüyorum. Hukukun işletilmesini istiyoruz doğru bir şekilde. Olması gerektiği şekilde. Batı'da bunun örnekleri var yani. Rehber var.
Anlatabiliyor muyum?
Her şey olabilir. Ne eksikse burada. Okul gibi. Sokak hayvanları, gençler için iş olsun. Gençlerin işi yok zaten, herkes işsiz. Benim için ne olur? Yaşlılık şeyleri. Huzur evi olur. <laughs> Belli bir yaştan sonra güzel huzur evleri olsun. Maaşımıza zam olsun makullar için. <laughs> O zamları. İşte onları bekliyor.
Yani çok bir şey beklemiyorum aslında. <laughs> Hani düzgün yönetsin daha iyi. Yani projeler, yani söylenen projeler yapılması gereken projelerdir. Yani onun dışında ekstra bir şey beklemiyorum ben artık belediye başkanlığından. Üniversite döneminde özellikle çok sıkıntı çektik. Yani öğrencilere yönelik daha çok proje yapılırsa, hani sosyalleşmeye yönelik, hem gelişime yönelik projeler yapılırsa bu hem öğrencileri hem de halkı daha mutlu eder.
Vallahi ekonominin iyi olmasını beklerim. Ev hanımlarına destek bekliyorum, emeklilere.
Fakir halkın yani şey yapılması, kalkındırılması üzerine şeyler beklerim yani. Çiftçilere yardım mesela daha çok arttırılmalı çünkü çiftçilik gitgide azalıyor benim bildiğim. Onun dışında başka ne söyleyebilirim? İşçilere bir destek olabilir. Çünkü asgari ücretle nereye kadar? Kayseri'ye yeni geldim ama gördüğüm bir şey var. Belki ben bilmiyorumdur çok ama çok fazla yapacak bir aktivite bir şey yok benim bildiğim. Hani o alanlar arttırılabilir çünkü üniversite olan bir şehir her sene, her geçen gün gençler geliyor. Kimisi yerleşen olabiliyor buralara. Benim tanıdıklarım da var başka şehirlere gidip oralara yerleşen.
Sokak hayvanları için bir şeyler yapabilirler. Keza çok fazla var. Onun haricinde gençler için daha bu parktan bahçeden ziyade zaten ziyadesiyle var. Park bahçeden ziyade daha gençlerin toplanabileceği, eğlenebileceği, kültürel vakitlerini geçirebilecekleri yerler olabilir. Onun haricinde temizlik konusunda bir sıkıntımız yok. Şehrimiz yeterince temiz. Trafiğe bir şeyler yapabilirler çünkü çok saçma sapan, bana göre çok saçma sapan şeyler yapıldı. Yani bu alt geçitler olsun. Bunlar daha iyi yapılabilir benim düşüncem. Yani daha güncel geçişler yapılabilir. Yaya geçitleri daha fazla olabilir. Üst geçit anlamında söylüyorum. Onun haricinde herhangi bir sıkıntımız yok. Kayseri'de her şey güzel görünüyor şu an için. Yeni yapılan binaların, yeni yapılan inşaatların daha kontrol yapılarak, yani kontrol edilerek yapılırsa daha iyi olur. Diğer şehirlere göre bizim şehrimizde biz de yaşadık yani ama çok da iyi görünmüyor şu an için. Eğer Allah korusun herhangi bir deprem olursa çok da iyi olacağını zannetmiyorum ben şehrimiz açısından. Yani yeniden bir yapılandırma, şimdi baktığımız zaman kentsel dönüşümler oluyor ama bildiğim kadarıyla hiçbirinde de bu raylı sistem falan oturtulmuyor. Ben de aynı şekilde kentsel dönüşümde oturuyorum ama çok bariz, kendim söyleyebilirim kendi oturduğum eve, çok bariz şekilde malzemeden çalındığını görebiliyoruz ve bununla alakalı da kontrol yapıldığını düşünmüyorum. Yani o konularda daha iyi yapabilirler. Çünkü belediyemiz gayet kuvvetli, gayet borçsuz belediye olarak biliyoruz biz Kayseri'yi ama İş işleve geldiğinde çok da kolay yapılmıyor. Her şey para değil, biraz insan sağlığı da önemli diye düşünüyorum.
Hakka hukuka uygun yönetim, şeffaf bir yönetim. Ki komünistler bunu Tunceli'de, önce Ovacık'ta sonrasında Tunceli'de örneğini gösterdiler. Borçla aldıkları belediyeyi bırakın borcu, burs veren belediye, kısıtlı bütçelerine rağmen burs veren belediye haline getirdi komünistler. Ama Okçuluk Vakfı'na milyon dolarları aktarıp müteahhitlere rant sağlayan belediye ve hesaplarında hiçbir zaman şeffaf olmayan bir belediye benim gözümde halktan değil. Zaten ülkenin komünizmden başka çıkış yolu yok. Her şey satıldı, her şey talan edildi. Bu aşamada tek kurtuluş komünizm. Umarım komünizm gelir, bu ülke çareyi bulur.